Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Mehmet şu an bir şey anlattığımız. Ha? Demey mi? Tamam, demeyeceğim eyle. Eyle demedi. <laughs> İnşallah iyisinizdir. Ha? Konuşmayayım orayla. Tamam, konuşmayayım, hadi sustum. Konuşayım mı? Böyle. Mehmet'le sabah sabah bekmez yedik. <laughs> Kara bekmez. Şimdi değil mi Mehmet'im, kara bekmez mi yedik oğlum biz? Ne yedik Mehmet? Mammak yedik. Hayır İlyanma. Vurma, ablalara mı vuruyorsun sen? Öf, tamam ya, öf, tamam. <laughs> Yine bir şeyler gördü. Yaramazlık yapacak hain. Evet arkadaşlar, videom kusura bakmayın, Mehmet'ten dolayı <clears throat> bölmek zorunda kalıyorum sürekli. İnşallah iyisinizdir. Allah daha daha iyilikler versin hepimize. <laughs> Mehmet, Allah, Mehmet. Çok. He, tamam. Konuşmayacakmışım ben, susacakmışım. Ondan dolayı susuyorum. Ha, konuşmayayım mı? Tamam. <laughs> Duyuyorsunuz, konuşma diyor bana. İnşallah hepimiz daha da iyi oluruz. Ha, güzel yerlere geliriz, iyi oluruz. Tamam, sustum. Susuruyor beni, <laughs> konuşmamı istemiyor çocuk. Videomuza geçelim. Kusura bakmayın, açılışı da bu kadar uzattım. Açılış da açılışlıktan çıktı ama. Duramıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biber kızartacağım. Biberimi pekliyorum. Yıkadım. Yani ilan içinde su var. Yıkadım derken şöyle göstereyim. Suyum var.
Acı mı değil mi diye baktım. Acı değil gibi duruyor. Bir şimdi sürpriz yapmazsa. Böyle yapıyorum. Ha, telefon anca kendine geldi. Mehmet yeni uykudan uyandı. Şöyle biberimi koydum, kızarıyor. Memoş'um gel. Gel hadi. Gel. Al telefonu gel, vereceğim sana. Mehmet. Piş, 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 piş. Demey mi? Tamam demiyorum hadi.
Soframızı hazırladık evet arkadaşlar.
Hem oğlum.
Annem iki tane patlıcan közlüyem ben de. Göstereyim.
Oğlum manitasını arayacak. Sen var ya aralarına giriyor. Ver telefonu hem oğlum.
Telefonu bana vermeyen değil Mehmet de uğraşıyor benden. Annem de.
He, diye ki Mehmet dedene. Gel Mehmet dedesi gel gel. Mehmet'imin elinden telefonunu aldılar. Ne mi oğlum? Babaannem esmeye gidek mi seninle? Yok yok. <laughs> Lan ben yaşlanınca sen de beni taşıyacağım sırtında. Şşş. Sana diyorum ya. Mehmet. Mehmet. İşine gelince kutudan bakıyor, işine gelmezse bir saat Mehmet diyorum da ah demeyin ya.
Kale bile almıyor adam.
He, Mehmet. Gezme deyince nasıl bakıyor ama.
Onu biliyor.
Sırtıma binecek mi oğlum? Mehmet. Mehmet. Deden nerede Mehmet?
Evet <laughs> babam geldi. Tam ben.
Babam gel dedi. Babam başladı mesaiye.
Bu patlıcanımıza yağ falan katmadık. Sadece pul biberle tuz ekledik.
Zeytinyağı olmadığı için olmuyor. Saf zeytinyağı olacak.
Ay geçen sene bir tane kaldıydı.
He.
Hem
Bunu da yemediniz ki yarısı duruyor yukarı evde.
Yiyemedim.
Ya sen çatalı ver de.
Çatal yanında baba.
Şey pardon ekmeği ver de ben
Kanlığı doyur. Hadi anne.
karnımı doyum, ben koyundan gel.
Küçük ağam hadi sen de otur Mehmet Bey.
Buyur Mehmet Beyler lütfedin.
Arkadaşlar annem
Ne? Ne?
Fasulye biraz şuraya kadar oturdu.
Sen yabani misin? Gelsene buraya.
Bu da koyun akıllısı. <laughs> Anne koyun akıllısı. Mustafa.
Aman yavrum işte her koyun bir akıllısı bir akılsızı var.
Mehmet.
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın esas.
Aynen öyle.
Şu patateslerini de ayıklayayım da seni. Ekinin içinden niye geliyorsun sen? O nimet ya, ekmek ya, ekmek ya. Ekmeğe niye çiğniyorsun sen? He çocuk? Canımı niye sıkıyorsun benim?
Nerede, geldi mi halam gel?
Yok.
Bu da koyun en akıllısı. <laughs>
O iki karı tek orada. Kim var başka yanlarında?
Kimse yok.
E niye gitmedin anam yanlarına? Bak de.
Şimdi tarlaya gideceğim zaten.
E niye gitmedin ya? Beni neye dolanmaya geldin? Beni kimse kaçırmaz burada.
Yok hayır. Şuayb abiye bakacağım.
Ne yapacaksın abini?
Bir arasın diyeceğim de.
Kimi?
Şuayb abi mi ya?
Lan ne yapacaksın abini? Bana onu de.
Tarlaya gideceğim dedi. Bir şey dedi. Sonra anlamadım.
Tasnıya gitti. Babaannesi gele gübre götürdü. Gübre gübre.
Ha, geleceğim dedi, daha gelmedi işte. Ben Bamil'e gideceğim. O beni evde biliyor da. Onun için.
Ay şimdi gelin.
Saat 3 oldu ya, neye gideceksin Bamyalı'ya bu saatten sonra? Niye gitmedin sen sabah beri? He? Çocuk. Kaç yavrum kaç yavrum. Ayağına ne?
Kaç.
Buraya ne ekiyormuş ki?
Bir şey mi?
Tarlalarımı ezme, nenelerimi ezme çocuk.
Orada ne alakası ya?
Kemire şöyle. Zehra'nı patateslerin dibine kemire koyayım da. Oh. Heh. Ha, şöyle. Ah, ah. Zehra bana da verin patatesini.
Veririm. Sen sus Mehmet.
Mehmet sen vermiyor musun oğlum? Vermeyeceğim mi baba ne bana? He?
Al da geç ha şuraya.
Mustafa. Aha o yengen olduğu arayı bana bir kazmalı her şuraya kadar.
Şurayı mı?
He.
Nereye kadar kazanacak?
Evet, makarna yapıyoruz. Haşladık makarnamızı. Yağ bu. <laughs> Bir kazan diyeceksiniz. Bizim ev makarnayı mantarımızdan kalan burası. Akşam yedik. Çok lezzetli olmuştu. Bir de cacıklı yapıyoruz. Bu da makarnamız.
Hasan ben cacığı yapıyorum. Bu yeter mi?
Yoğurdu sarımsağı kaldı.
Bu yeter mi?
Sen bilirsin. Daha yeter gibi geldi. Yine doğrarsan doğra anne.
O sana yeter gibi gelmişti. Şu aydına mıstık gelirse şimdi.
Konuş anne, çok değil.
Ne konuşayım ki?
İstediğini konuşabilirsin.
Salatalık doğruyorum her. Cacık yapacağım cacık. Çağıma muzu vermemişsin de vermedi mi yavrum diyorum da kok diyor kok. Kık diyor. Tavuk gibi aynı kıklıyor.
Aha bunu rendeliyorlar ya, ben ondan bir lezzet alamıyorum. Biliyor musun?
Ben de.
Ağzıma sanki böyle sülük. Allah günaha yazmasın da sülük gibi geliyor da dalmıyorum. Şöyle ağzında bir kıtır kıtır.
Aynı ben de öyleyim anne. Kapağını bulamıyorum.
Ben soğanı nereye koymuşum? Ha gel.
Gel gel.
Kuzuları gettiler.
Sobanın üstünün kapağını bulamadım.
Nasıl bulamadım?
Dur. Mehmet git de muzu ye.
Yavrum onu kapatacağım mı? Sade leğen gözüküyor. Aa, onda leğen gözüküyor ya. Ben çünkü soğan sarımsak temizliyorum cacığın içine. Bağlar da gel, kuzular da geldi.
O zaman temizlediğin yere getiririz anne, sıkıntı yok.
Sıkıntı derken ben bir dakika balkona çıkacağım, sen konuş. Dur ben şey balkona bakayım hele şunlara.
Elim de yandı. Makarnayı karıştırıyorum arkadaşlar. Çok kaynar maalesef ki. Dur bir saniye. Buralar birbirine girdi.
Niye oraya koydun ana?
Boş bırakmayın diye kameranın. Sen gelene kadar.
He. Ben geldim geldim uşağım geldim.
Geç.
Ana. Hemence şu kayıp koyuna yetişsin. Ben bamyelin içini gitmeye bunu ikna edersem babanı yaşadık. Mayıs'ın ha 9'u olmuş daha bir tane bir şey sokmadık toprağa. He, hem Mehmet hem oğlum. Ha benim oğlum anlıyor yavrum be paşa paşa. Babaannesinin gülü gülü.
Sohbet ediliyor diyeyim, kamerayı açık bırakıyorum şu an. Sohbet edildiği için arkadaşlar.
Kim?
Sen de sohbet.
Maşallah biz de o kadar sohbet ediyoruz ki.
Ne yapak anneme de. Bu kadarınca.
Bir de aç karnına muhabbet de olmuyor ha.
Vallahi şu an makarnayı karıştırdıkça acıktığımı hissediyorum. Tamam daha bu. Bunu burada dursun bu anne.
Altına taş şey o taş demişim. Tövbe tövbe tövbe.
Şey koydum ya.
Tahta koy da paşa.
Koydum.
Tamam, işte de kuzular bizim Gör bizim ya. Yakıyor evine.
Videoyu açtım.
Bugün sabah mı?
Dün sabah.
Dün sabah.
<laughs> Anne.
Duyuyor mu la? Aha dur ha. Aha şunu al abi. Kulağına dur.
Recep abi Şuayb.
Ali.
Arkadaşlar annem böyle soğan pekliyor.
Recep abi.
Hepsini pekledi de videoyu durduruydum o ara.
Ne yapayım abi, koyun gidiyorsun ya var ya. Ya sen ama ana babama ne bakıyorsun ya? Babama kalsa biz hiç iş yapmıyor.
Suyunu niye var?
Ya genelde öyle oluyor. Ya sabahla o gidiyor ilk başta, ben gidiyorum sonradan. Ya akşam ben gittim mi sonradan o geliyor. Bir şeyler yapıyor işte.
Paşam ben bunu dökeyim çöpü. Tavuklar didikliyor. Ha bunu bir ıslıya.
Bugün 10-15 tane yaptım, daha yapmadı.
Dün akşam sofrada şu kayıp dedi ya, ana dedi yeşil soğan yok mu?
Ha, boş kaldıkça işte herif yapıyor abi. Boş kaldıkça herif yapıyor. Ha şimdi
Onlar neye yapıyor?
gözdaşını mı? Yarın vurayım.
Yarın vurma oğlum, hava yağmurlu. Hava açmadan yağmurda vurma.
Tamam, bir ayar çekeceğim ben ona. Ben bir ayar çekeceğim ona. Ha şimdi beni bunu atacağız, gideceğim, vuracağım, geleceğim de ya. Tamam tamam, ben ayarlayacağım abi onu.
Oh.
Onu biz ayarlarız, sen güzel canını sıkma. Sen bari canın sağlığı vallahi, senin başına her şey.
Baba.
Hadi, hadi aleykümselam, görüşmek üzere abi.
Oh.
Videomuz açık diye.
Hadi soğanımız da hazır.
Yeter bu yoğurt.
Hepsini bakır aktaracak.
Ben öyle yapmayı düşünüyorum vallahi. Bilmiyorum az kaldı.
Mehmet gel sen.
Durum onu gösteriyor. Dur. Sarımsak doğrandı azıcık da su katak içine.
Kuzulara boya vurak.
Boya vurmuş mu ben de?
Hı? Ben de kuzulara hep boya vururum.
Bizim kuzulara da boya vurun bir sprey yok mu, ne oldu?
Bizim kuzuya alayım, hepsine boya vurayım. Ama adam Allah'tan öyle şey biri değilmiş.
Nerede sprey?
Benim dedi
Evet arkadaşlar soframızı kurduk.
koyunlara den ondan sonra. Bana da ayırın az diye.
Öngem vardı al. Aha.
Sen ne dedin anne az önce?
Ne dedim ya?
Bir şey dedin az önce. Ben biliyorum dedim.
Ketçabı. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hadi iyi bakın arkadaşlar. Anneler günü iyi ol. İyi günler.
Anneler günü geçti.
Caner bugün anneler günü diyordu ama Caner.
Yok, anneler günü değil. Anneler günü geçti.
Bizim hoca Anneler günü için kocaman ben iki tane kap yaptım. İçine de yazdım. Verdim hocaya, birini yazdırdım. Hoca.
Ah.
Şimdiye kadar hocam sizi çok seviyorum.
Mehmet de beni yoluyor.
Ne kadar güzel hoca yazdırdınız. Yazdım arkadaşlar anneler günü. Analar, anneler.
Ay Mehmet de uyandı.
Oh.
Ne?
Tı tı tı.
Tamam Hasan'ım, hadi. Görüşmek üzere.
Hadi iyi bakın arkadaşlar. Herkesin yanağından öpüyorum.
Ana.